Barut ve Zeyna yabancılara karşı tepkide. Selamünaleyküm dostlar, ben Ali Aktaş, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için kameramızı açtık ve koyunlarımızla beraber size bugün güzel bir video çekeceğiz. Koyunları çoğalttık dostlar. Bunu nasıl çoğalttık onu anlatayım bugün ben size. 102 tane yeni koyun aldım. 100 koyun, 2 tane koç. Şunlar yeni aldığım koyunlar. Yani grup komple yeni aldığım koyun bunlar. Burada 170-180 hayvan var. Biz Kütahya bölgesinde bizim valiliğin, devletin uyguladığı bir proje vardı. Köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var diye. Biz o projeye başvurduk. 100 koyun başvurdum. Benim üzerimde 44 tane hayvan vardı o zaman. Yani bu 50'yi 100, 100'ü 50'yi 150 yapma veya 50'yi 100 yapma, 150-250 yapma gibi bir projeydi. Biz ona başvurduk. Valilikten onaylandı. Ve bir ay, 1,5 ay, belki 2 ay kadar da uğraştık yani bu işle. Sonunda hayvanlarımızı getirdik. Bir ay oldu hayvanlarımızı getireli. Ama devlet karşı tarafa parasını daha yeni cuma günü yatırdı. Birkaç gün oluyor. Koyunlarımızın ırkı karışık. İçinde merinos da var. Pırlak da var. Pırıt da var. Bizim zaten meraya uyumlu olan koyunlar bunlar. Bu ırklar. Benim başvurduğum projede faiz yok dostlar. 100 bin liraya geçerseniz faiz vardı. Biz 100 bin liraya geçmedik. O yüzden 7 yıl ödeyeceğiz bunu. Senede 14.285 lira 71 kuruş olarak 7 sene boyunca ödeyeceğiz biz bu 102 hayvanın parasını. Daha doğrusu 100 hayvanın parasını, 2 tane koçu kendi cebimden parasını ayrıyeten verdim. Yalnız biz bu koyunları ne kadar aldık? 156 bin liraya aldık. Cebimizden 56 bin lira verdik. Ayrıyetten bazı masraflarımız oldu. Ortalama bir 10 bin lira gibi de bir masraf ettik biz. Yani bize 166 bin liraya falan mal oldu bu koyunlar. 100 koyun, 2 koç.
Ve kendi sürümü babamınkileri hariç 134 tane oldu benim. Bundan sonra köyde yaşayacağım. Köy hayatını tamamen artık şehirden kopacağız 1-2 ay sonra. Ve tamamen köy hayatı süreceğim. Ben erkek kuaförüydüm. Orayı bırakacağım. Elemanıma devredeceğim orayı. Ve hayvancılık işini, küçükbaş işini yapacağız. Tabii başka projelerimiz de, başka fikirlerimiz de var köyle ilgili. Ama şimdilik sadece buna bakacağız. Bunu güdeceğiz. Bunu üreteceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz dostlar. Bu projeden herkese yararlandırmadılar. Şahıslara ele eleye şey yapıyorlar. Hani kriterlere uyması gerekiyor falan vesaire. Şartlara elverişli olması lazım alacak kişinin. Bizim tek avantajımız babamın sayesinde, yani 3 senedir 4 senedir babam burada bu işi yapıyor. Ben de destekçisi oluyorum sürekli. İşte Yaşarım. Böyle gideceğiz. Böyle gideceğiz. Bak köpeklerin olduğu tarafa doğru gideceğiz. Oradan şu yonca, biçilmiş yonca var ya şurada, şu tarlanın arkasında. Oraya ineceğiz. Oradan öbür araziye geçeriz. Nadas tarlalara. Oradan yoncaya bir daha uğrar. Sular, kışlaya döneriz. Ne diyorduk dostlar? Babamın sayesinde yani bu işe bu kadar elverişli bir şekilde başladık. İşte buraya gelip gittikçe oğlum şuraya bir dam yapalım lazım olur. Bu işi yapacaksan hani önce damını hazırla, kapatacak yer önemli. Hayvanı her zaman alırsın bulursun gibi şey yapıyordu ve biz ne yaptık? Baba sözü dinledik. Geldik gittik sürekli. Onun hayvanları varken ona destek olduk. Hem dam yaptık burada bayağı büyük. Hani şu an bu hayvanı ve kuzularını alacak kadar yeterli damımız var. İşte ben bu sene hayvan alacağım dedikçe babam bayağı normalde de ekiyoruz da 120 dönüm tarla ektik dedi. Biz bunu satmayalım. Yemimizi koyduk. Bayağı 15 ramorka yakın saman koyduk. 500'e yakın yoncadır, fiğdir, yulaftır o tip balya koyduk. 150 kadar 200 kadar normal arpa buğday balyamızı da ayrıyeten koyduk. Ve bu şekilde bu işe bismillah dedik dostlar. Yani özeti işin her şeyin başı köyde ben şunu anladım. Yani mal yapacaksan damın olacak, işte teçhizatın olacak, kışla zaten çok önemli bir şey, mera olacak. Ki meramız çok güzel bizim çok şükür. Hala koyunlarımız mesela yiyecek otunu burada güzel bir şekilde bulabiliyor. Farkındaysanız yürümüyor koyun, yayılıyor. Taş kemirmiyor yani toprak kemirmiyor, ot yayılıyor yani otumuz var.
Ondan sonra mesela nasıl diyeyim size dostlar? Bu işi yapacaksanız mutlaka bilginiz de olması lazım. Ben 3 senedir babamın yanında, babamın hayvanlarıyla beraber ufak çaplı rahatsızlıkları olsun, kırkımı olsun, veterinerlik gibi ufak tefek işlerini baya baya çözdük yani. Ha, belki 50 yıllık, 40 yıllık, 30 yıllık bir koyuncu gibi, hayvancı gibi olamasak da en azından kendimizi idare edecek kadar, bazı problemlerini çözebilecek kadar kendimi geliştirdim. Ve bunlar da bana hep artı oldu. Bugün de bir tane kuzum da kelebek hapı yutturmamıştık biz onlara. Kelebek başlangıcı var, fark ettim onu. Yaşar'ımla beraber yanımıza haplarımızı da aldık. Yaşar'ın cebinde. Ben de cebime suyu koydum. Şimdi merada hayvan böyle sıkıştığı zaman, hani yayılırken böyle sıkışıyor hayvan bazen. O esnalarda kuzulardan tutup kelebek haplarını yutturacağım. Onlara harman telaşesi, yeni hayvan aldık onların telaşesi derken o kuzuyu aksattık. Yani aslında 1-1,5 ay öncesinden yapılması gerekiyordu. Becerebilirsek burada merada yapacağım. Eğer koyun çok ürkütürsek kışlaya öğlenleyin girdiğimizde zaten bir 20 tane hap yutturulacak kuzumuz var. Onları yutturacağım. Onları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım dostlar. Bugünü bu şekilde böyle bir videoyla devam ettireceğim dostlar. Uzun zamandır da video paylaşamadım. Babam rahatsızlandı. Onun yanı sıra işler yoğunlaştı. Elemanlardan şehirdeki dükkanımda işi bırakanlar oldu. Askere gidenler oldu falan derken bayağı bir yalnız kaldık iki tarafta da. Köyde ve şehirde. Yani bunları atlatana kadar bu süreçte video ile falan ilgilenemedik. Çünkü hiçbir şeye zaman kalmıyor. Çocuklar var. Onların okulları telaşesi başladı falan derken bayağı bir sıkışık, sıkıntılı bir dönem atlattık. Çok şükür onu da atlattık. Şimdi her şey yolunda ve kameramızı da açtık sizler için. Bu mesela size pırıt cinsi bir koyun bu. Pırıt ırkı. Şu zaten bizim eski koyunlardan pırlak. Bu yaşlı bir koyunumuz. Bu da eski koyunlarımızdan. Şunlar yeni. Pırlak cinsi. Şu öndeki iki tane. Bu da pırlak cinsi.
Böyle güzel bir sürü oluşturduk. Koçlarımız var. Onlar da pırlak koçlar. Bir tane karagöz bir koçumuz var. İki tane de Tahirova kırması var. Bu şekilde sürümüzü meraya uygun bir şekilde aldık yani bu meraya bu koyun uyumlu. Yaşarım. Önünü aç koyunun, biraz çıksın koyun. Aşağı iniyor artık. Buradan inersek zor geçeriz öbür tarafa. Yaşarım ilaç yapacağımız kuzulardan birini daha yakaladı. Şimdi ben uygulayacağım. Yaşar benim görüntümü alacak.
Tamam.
Dostlar. Gel bakalım Yaşar'ım. Ben sana kamerayı vereyim.
Evet.
Al. Bu niklozin. Hayvanların iç paraziti için dostlar. Bu şekilde dilini yakalıyoruz. Sonra şişeyi boğaza sokuyoruz. Bu şekilde içiriyoruz dostlar bunu. Sonra bırakıyoruz. Bu kadar uygulaması basit. Kuzuyu çek. Koyunumuzda biz ilaç içirirken kaçtı. Biz onu geri bir atalım dostlar. Ondan sonra çekimlere Yaşar'ımla devam.
Tamam.
Yaşar şimdi şu kuzuyu yakalayacak dostlar. Bir onu da çekeyim size Yaşar. Futbolcu gibi kuzu yakalıyor. <laughs> Uyandı iş o Yaşar, tamam. Gel gel. Bu tarafta bak gel. Şimdi ağacın o alatın altında o yakalanır o.
Orada tutulur o.
Yalnız burası taşlık, atlama ha. <laughs> Yaşar'ın kuzuyla mücadelesi.
Mücadelemiz devam ediyor.
Kışlaya doğru gidiyoruz dostlar. Hayvanın yatma saati geldi. Biz bayağı kışlaya uzağız. İlaç yapacağız diye kuzulara bayağı hayvanın iyi durduğu yerde çok çevirdik hayvanı. İlaçlamayı bitirdik çok şükür. Sıkıntısız. Sürüyü şimdi hızlandırdık. Hızlı bir şekilde geçeceğiz. Buradan kışlaya Yaşar'ı geçireceğim ben. Kışla tarafına. Oradan babam beni yol üstünden alacak. Kavak götürüyoruz. Kışın bu kadar hayvanı bir kalabalıklaştırdığımız için kavakları dildireceğiz. Çıta ve tahta yaptıracağız onlara.
Hayvanlara yemlik akar ve şeyde kullanacağız, otlukta kullanacağız. Şurayı bir çevireyim. Burada da yonca var. Sahibi buraya hayvan sokmayın, yedirmeyin dedi. Onun için kapattım videoyu hemen dostlar. Çevirdim giden hayvanları. Bugün ben de tahta dilim işi yapacağım. Çıta yapacağız Osman abiyle. Onları bitirdikten sonra güne ya da geceye kaldığımız yerden devam edeceğiz dostlar. Durum bu. Bugünlük bu kadar olsun dostlar. Allah'a emanet olun. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yaşar'ı da sevdiyseniz Yaşar için like atın ve Yaşar'ı daha çok konuşturabilelim. Hayırlı günler dostlar.